Tasarımcı Zihinler kanalından herkese merhaba. Ee, bir short videosu çekmiştik Corel Draw ile kurdele yapımı ile ilgili. Ee, şimdi bunun detaylı anlatımını e, yapacağım. Şimdi kurdele yapabilmek için e, bir kenar oluşturmam gerekiyor. Şöyle iki tane elips çizeyim. Bunun oranının ne olduğu önemli değil. Tabii kurdela buradaki derinliğe göre, elipsin derinliğine göre e, kurdelenin genişliği ve bükümü farklı olacaktır. Şimdi ben şuradan bir alan alacağım. Ya bana bir kenar, bir dönüş lazım. Ee, bunun için öncelikle bunun tam ortasını buluyorum. Böyle. Şimdi bunun da ortasını bulmam gerekecek. Yani şöyle. Şimdi belirli parçalar alacağım için e, burada Smart Fill Tool aracını kullanacağım ama e, buradaki arayı seçtiğimde şurası bütün olarak gelecektir. Bunu engellemek için e, ortadan bir çizgi çiziyorum. Bu aynı zamanda aynı parçayı ters çevirerek işlem yapmamı da sağlayacak. Şöyle böldüm bakın. Şimdi bana şuradaki ara lazım. Bunu alabilmek için Smart Fill Tool aracıyla şöyle bu parçaları aldım. Şimdi bunları ayıralım. Bakın bize burası lazım. Şunları birleştiriyorum. Şimdi burası bir parça. Üstteki parça bakın şöyle rengini farklı yapayım. E, görünsün. Şöyle mavi yapalım ya da. Bundan bir kopya alıyorum. Ve şurayı biraz daraltıyorum. Belki de şöyle biraz daha açabilirim. Evet. Bundan bir kopya alıyorum. Artı tuşuna basıyorum Corel Draw'da. Hemen kopyasını alıyor. Yatay ve dikey eksende ters çeviriyorum. Ve bu ikisini de artık birleştirmem gerekir. Bakın birleştirdim. Artık renk geçişlerini vermek kalıyor. Şimdi şuradan Interactive Fill Tool aracını alıyorum. Şu parçaya bir geçiş ekleyeceğim. Burası açık mavi. Burası koyu mavi olsun. Yine buradaki geçişi aynısını buraya atıyorum. Ve buraya atıyorum. Buradaki geçiş tam tersi olmalı.
Şöyle gölgesini attım. Ve şu altta kalan parçayı da mavinin başka bir tonu yapalım. Bakın Corel Draw'da rengin üzerine basılı tuttuğunuz zaman farklı tonları elde etmenizi sağlar. Şöyle biraz koyu olsun. Artık bu renk burada var. Fareyle tutup diğerini atabilirim. Tekrar bunu doksan derece döndürüp artık peş peşe eklediğimde kontrol D ile kopyalıyorum. Tam uçtan uca birleştirdim ve kopyalamaya devam ediyorum. Bakın şöyle üç boyutlu güzel bir görüntü elde ettik. Buradaki ışığı değiştirebilirsiniz. Daha parlak yapabilirsiniz. Üstler koyu olabilir. Şimdi bakıldığında ışık şuradan vuruyor. Bence mantıklı, gayet de güzel. Ee, bu şekilde yine farklı desenler elde ederek farklı ribbonlar yapılabilir. Yani buradaki eğim dar değil de daha geniş bir şey elde edebilirdik. Ee, yine onu da farklı bir çalışmada örneğini yaparız. Ee, aslında işlem bu kadar basit. Ee, Corel Draw'da pratik yaparak, yani şekillerden şekil çıkartma ile ilgili pratik yapmak gerekiyor. Bu işin mantığını anladığınız zaman e, daha farklı şeyler çizebileceksiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.